Sonra tekrar görüşmek nasip oldu inşallah. Bir ara bayağı zaman ayırttım. Canlı yayın yapamadım. En son geçen ay ben canlı yayın yapmıştım herhalde, yanlış değilsem. Geçen ay böyle boş zamanlarım oldu. Baya yani bir hafta 10 gün boyunca sürekli, hatta 15 gün falan belki olmuştur. Her gün canlı yayın yaptım. Bu ay da fazla yapamadım. Çünkü gelen gidenlerimiz oldu. Misafirler, cenaze menaze derken fazla canlı yayın yapamadım. Arkadaşlar hani bir ara sonra tekrar canlı yayını yapmak zorunda kaldım. Bu akşam fazla kimse yok işte, sakin olduğu için. Evde kimse olmadığından dolayı dedim bir canlı yayın yapayım. Yine kendime hatırlatayım dedim. Ondan sonra dedim yani yine de dedim seyircilerime yine kendimi hatırlatayım dedim. Yine kendimi ifade edeyim dedim. Arkadaşlar eğer ki canlı yayınımı görüp de şu an izleyen olursa veya olmuşsa veya da yeni gelecek kişilere ben demek istiyorum. Kanalıma abone olmuş veya olmamış seyircilerime bunu diyorum. Bunu söylemek, hatta bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar benim ekipmanım yok. Yani ekipmanım dediğim nedir? Yani kameram yok. Mikrofonum yok. Herhangi bir ekibim yok. Yani herhangi bir arkadaşım yok. Yani çünkü ben tekim. Tek olduğum için de işte telefon üzerinden işte canlı yayın yapıyorum veya video yapıyorum. Tek başımayım. Çünkü maddi durumum da el vermiyor. Maddi durumum el vermedikten dolayı tabii kamera alamıyorum. Yani ses şeyi alamıyorum. Ses sistemini alamıyorum. Ondan sonra mikrofon alamıyorum. Dört dörtlük bir çekim yapamıyorum. Dört dörtlük çekim yapamadığımdan dolayı paylaştım kendimce. Yani elimden geldiği kadarıyla yani el becerimle kadarıyla videolar paylaşıyorum. Yani tamam, ben de farkındayım, böyle dört dörtlük bir videolar çekip paylaşmıyorum ama kendi çapımdan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Onlar da tabii gönül ister ki paylaştıklarım yani keşfete düşsün, izlensin, abone olunsun ama yani benim kimse gibi böyle anlam şanlı bir şeylerim de yok ki diyeyim ki dört dörtlük bir şeyler çekim de ben seyircilerime ve insanlara bir şeyler anlatmaya ben de çok isterim ama çünkü imkanlar el vermediğinden dolayı kendimce bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Ya kendimi çekiyorum ya da etrafımdaki bazı ufak tefek işte bir saniye, 2 saniye ya da 10 saniye, bir dakika falan böyle şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Bir şeyler ifade etmeye çalışıyorum insanlara. Kendimi yani içimdeki olanları ifade etmeye çaba gösteriyorum. Yani böyle dediğim gibi az önce öyle anlam şanlım böyle bir çekimlerim yok. Yani yeni gelen arkadaşlara da burada sonsuz teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Yine ifade edeyim, tekrar başa dönüm. Benim kameram yok. Yani bir ses sistemim yok. Hiçbir arkadaşım yok. Yani arkadaşım yok derken yani böyle çekimle ilgili öyle hiçbir şey bir kimsem yok. Sadece tek başımayım. Eğer ki kusura bakmayın. Eğer ki yapabiliyorsanız bir kanalıma girin. Kanalımın ismi Yılmaz Çelik Komedi'dir. Yani videolarıma bakabilirsiniz. Yani kendimce bir şeyler yapmaya çalışmışım. Ha, anlam şanlım öyle videolar değil ama işte kendimce ufak tefek bir şeyler ifade etmişim, bir şeyler çekmişim. Tabii ben kendi memleketimi çekiyorum. Yalan değil yani. Ha, onun dışında ben bunu demek istiyorum. Yine de yani kanalıma abone olmuş olanlar da olmamış olanlar da tek ricam kendilerine budur. Yani videolarımı beğenirlerseler ben burada sonsuz teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dünyanın duasını ederim. Yani da başka ne anlatım bilemiyorum ki. Hani şimdi mesaj atan olursa ben cevap vereceğim ama artık ne diyeceğimi de unutuyorum. Yani dediğim bu kadardır yani. Çünkü hani ileriki aylarda, ileriki yıllarda ya da birkaç aya kadar eğer ki imkanım el verebilirse, yine de borçlarım da var. Borçlarımı bitirirsem, yani yapabilirsem ufak bir uygun bir kamerayla bir şeylerle hani gidip çekim yapmayı deneyeceğim. Yapabilirsem yaparım. Yapamazsam da yapamam zaten. Eğer ki arkadaş ortamı bulabilirsem, yani bununla kamera ile çekim yapacak kişileri bulabilirsem, yani çekim yapabilirsem yaparım. O zaman da dört dört bir şeyler yapmaya çalışırım. Yani kendimi o zaman ifade etmiş olurum inşallah diliyorum. Hani buradan tüm arkadaşlarıma veya seyircilerime ya da kardeşlerime, ablalarıma, bacılarıma, abilerime, abone olmayanlar lütfen yani beni yanlış anlamayın. Yani illaki kanalı izledim diye yani bu illaki zorbala yani bir dilenci gibi illaki abone olun diyor ama benim öyle bir, beni yanlış anlamayın. Yani yine de kanalıma girin, videolarımı izleyin. Eğer ki hoşunuza gitmediyse yine izlemeyin. Beğenmeyi de yapmayın. Ha yani abone olursanız ben çok sevinirim. Dünyanın duasını ederim sizlere. Abi ben şahsım, ben evliyim, bir çocuk babasıyım. Yani maddi durumum yok. Yani çalıştım mı bu ellerle çalışırım. Bu omuzlarla çalışırım. Bu ellerle bir şey kazandım mı yerim. Olmadı mı da hiçbir şey yok. Ne bir gelir var ne hiçbir şey yok. Hani kış ortasında gidip inşaatlarda çalışıyorum.
Yani dediğim gibi yani sadece bir benim varım, bir telefonum var. Telefonumla çekimimi yaparım. Telefonumla video çekerim. Telefonumla telefonlaşırım. Telefonumla canlı yayın yapıyorum. Yani ne bileyim yani diyeceklerim bu kadar. Yine de izleyenler var, illaki izleyenler vardır. Yani eğer ki mesaj atmak isteyen varsa yazsınlar benimle ilgili, yani durumumla ilgili ya da veya çekimlerle ilgili veya bir şeylerle ilgili sormak isteyen bir şeyler varsa yazsın, ben burada cevabını verebilirim. Hepinize de sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun geldiğinizden dolayı. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Dünyanın duasını ederim.
Artık başka neden görmüyorum.
Arkadaşlar mesaj atmak isteyen varsa bu insana atabilirsin. Tabii yani küfür edilmeyecek şekilde, ağır laflar edilmeyecek şekilde mesaj atmak isteyen varsa tabii atabilsinler. Ben burada cevabını verebilirim yani. Sıkıntı değil yani. Ha, canlı yayına katılmak isteyen varsa yine buyursun söylesin. Yine ben canlı yayına bağlatabilirim.
Gereken bir mesele vardı.
İstek alsın, ona göre ben buradan şey yaparım.
Neyse. Tamam. Ev, iş eve dönelim. Nerede, nasıl, kim tarafından yapılacağını bilmediğimiz ve öğrenmek zorunda olduğumuz
Çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar beğeninizden dolayı.
Bazı ilerlemeler kaydettik.
Ama
Ama birbirinden biri terör hücresi olabilecek birçok adrese ulaştık.
Hepsine eş zamanlı operasyon yapamayız. Evet, eğer bunu yaparsak ve aradığımız hücre yine ilk seferde bulamazsa onlara bilgi gider ve elimizden kaçırırız.
Durum tam olarak bu.
Umarım tahminlerimde yanılmam ve
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bu ev 24 saatlik
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Ayrıca aramız
Mesaj atmak isteyen varsa buyursun atabilirler arkadaşlar.
Diğer evler?
Bu ev kadar aktif değil.
O zaman risk alıyoruz. İlk hedefimiz bu ev. Teröristlerin nereye saldıracağını öğrenmek zorundayız.
Nasıl düşüneceğinizi tahmin ettiğim için evin etrafına timleri yerleştirdim bile.
Hadi başlayalım. Operasyon kodu 214 600.
Arkadaşlar ben bir müddet kapatmak zorunda kalacağım. Eğer ki mesaj atmak isteyen varsa yine de alsın, cevabımı verim. Bir 5-10 dakikalık işim çıktı. Tekrar canlı yayın yapacağım birazdan. Kendinize iyi bakın yine diyeyim. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.